Rolex hikayesi şirketin yenilikçi ve gizemli kurucusu olan Hans Wilsdorf'la başlar. Hans bin sekiz yüz seksen bir yılında Almanya'da Anna ve Jonas çiftinin çocuğu olarak dünyaya geldi. Çocukluğu sevgi ve mutlulukla doluydu. Ancak bu trajediyle kısa kesildi. on iki yaşındayken sadece birkaç ay arayla hem annesi hem de babası beklenmedik bir şekilde hayatını kaybetti. Amcaları onu yatılı okula gönderdiklerinde Hans yaşadığı zorluklardan dolayı morali çok bozulmuştu. Ancak bir süre sonra okul çalışmalarına odaklanarak bu durumdan kaçmaya karar verdi. Özellikle farklı dilleri öğrenmekten zevk alıyordu. Bu da okuldan sonra yurt dışına taşınmasının önünü açacaktı. İsviçre'de çeşitli cep saatlerinin büyük bir ihracatçısı olan Kuno Horton adlı bir şirkette çalışmaya başladı. Almanca, İngilizce ve Fransızca bilen Hans firmada memur ve muhabir olarak görev yaptı. Şirket kendi saatlerini de ürettiği için bu rol Hans'a saat yapımını anlama ve saatçilik sektörünü yakından inceleme fırsatı verdi. Her gün yüzlerce saati kurmak gibi tekrarlayan görevler içerse de Hans bu süre zarfında zanaata derin bir beğeni duydu ve mükemmel saatler yaratma fikrine takıntılı hale geldi. Daha sonra bin dokuz yüz üçte Hans yeni satışlar ve müşteriler bulma gibi daha büyük bir role sahip olduğu başka bir şirkette çalışmak için Londra'ya taşındı. Bu da ona bir saat markasını diğerinden farklı kılan şeyleri ve markanın başarısı için pazarlamanın ne kadar önemli olduğunu anlama imkanı verdi. Bu farklı işler oldukça keyifli olsa da Hans çok daha büyük hayaller kuruyor ve öğrendiği becerileri kendisi için uygulama arzusundaydı. bin dokuz yüz beş yılında yirmi dört yaşındayken Hans kendi saat firmasını kurmaya karar verdi. İşletmeye yatırım yapmak için biriktirdiği küçük bir miktar parası vardı. Ancak fonların çoğu ortağı olacak kayınbiraderi Alfred Davis'ten geldi. Birlikte Wilsdorf Davis şirketini kurdular ve Birleşik Krallık'ta satmak üzere İsviçre'den saat ithal etmeye başladılar. Ancak o dönemde kol saatleri günümüzdeki kadar popüler değildi ve daha çok kadın takısı olarak görülüyordu. Hatta Hans'ın arkadaşları küçük ve hassas bir mekanizmaya sahip bir saatin dayanıksız olacağını ve kolay kırılacağını söylediler. Ve bu kadar küçük bir saatin de kesin zamanı gösteremeyeceğini söylediler. Cep saatleri çok daha fazla tercih ediliyordu. Fakat Hans, kişisel görüşüme göre cep saatleri neredeyse tamamen ortadan kalkacak ve kol saatleri kesin olarak yerlerini alacak dedi. Hans sadece kaliteli olmaları gerektiğini düşünüyordu. Bu yüzden Hans bütün eleştirileri görmezden geldi ve şirketin tüm parasını alarak o güne kadarki en büyük kol saati siparişlerinden birini verdi. O zamanlar kol saatlerinin gelecekte hakim olacağına inanıyordu. Herkes onun deli olduğunu düşünüyordu. Hatta ortağı bile bu fikre pek sıcak bakmıyordu. Fakat Hans vazgeçmedi ve en iyi saat ustaları olarak bilinen kişilerle görüşerek her birinden en azından bir yeni bilgi öğrenmeye çalıştı. İsviçre'de çalıştığı dönemden kalma eski bir bağlantıyı kullanarak yüksek kaliteli kol saatleri üretmeye başlamak için İsviçre yapımı mekanizmaları ithal etti. Elbette Hans tek başına kalitenin yeterli olmayacağını ve marka bilinirliğinin en önemli unsur olacağını biliyordu. Her şey akılda kalıcı bir isme sahip olmaktan geçiyordu. Rolex isminin hikayesi biraz ilginç. Hans her olası harf kombinasyonunu deneyerek yüzlerce isim türettiğini iddia etse de içine sinen bir isim bulamamış. Bir gün iş yerinde bir şeyler karalarken ilginç bir şey buldu. Hans'ın anlattığına göre kulağına bir cin fısıldadı ve Rolex ismini söyledi.
Hikayenin gerçek kaynağı neresi olursa olsun isim mükemmeldi. Rolex kısa, akılda kalıcı, her dilde kolaylıkla telaffuz edilebilirdi. Ayrıca Rolex ismi hem şık hem de otoriter bir hava taşıyordu. Bu nedenle Hans bütün saatlerinin kadranlarına bu ismi bastırmaya başladı. Bu da marka bilinirliğinin artmasına yardımcı oldu. Aslında birkaç yıl sonra şirketin tüm adını Co Limited olarak değiştirdiler. Yeni kol saatleri hızla satılmaya başladı. Hatta bin dokuz yüz on yılında Rolex hassasiyet sertifikası alan ilk kol saati oldu. Ardından bin dokuz yüz on dörtte İngiliz Kew Gözlemevi bir Rolex saatine daha önce bu tarz bir saatin almadığı A sınıf derecesini verdi. Rolex kaliteyle ilişkilendirilmeye başlanıyordu. Bu da daha fazla satışa ulaşmalarına yardımcı oluyordu. Fakat bin dokuz yüz on dört yılında Birinci Dünya Savaşı patlak verdi. O dönemde Londra'daki Rolex merkezinde altmıştan fazla çalışan bulunuyordu. Satış yaptığı tüm pazarlara ihracat merkezi haline gelmişti. Ancak savaş sırasında Almanya İngiltere'nin düşmanı oldu. Hans Alman asıllı olduğu ve Almanca adı ve aksanı bulunduğu için gerginlikler artmaya başladı. Ancak sorun bundan ibaret değildi. İngiliz hükümeti savaş zamanı tüm lüks mallara yüzde otuz üç oranında bir vergi getirdi. Hans herhangi bir sıkıntı yaşamamak için ve ciddi vergi avantajlarından yararlanmak için Rolex Genel Merkezi'ni savaş boyunca tarafsız kalan İsviçre'ye taşımaya karar verdi. Birçok saat şirketi Birinci Dünya Savaşı sırasında iflas ederken Rolex için savaş dönemi oldukça başarılı geçti. Bilek saatlerinin cep saatlerine göre güvenilirliği ve kullanılışı sayesinde askerler arasında favori haline geldi. Rolex'in gerçek anlamda hızla büyümesinin arkasında ise şüphesiz Hans'ın pazarlama zekası yatıyordu. bin dokuz yüz yirmili yıllarda bile Hans saatlerini kaşifler, sporcular, yarışçılar, pilotlar ve sayısız başka başarılı insanın kullanımına sunuyordu. Bu sayede tüketicilerin zihninde yüksek başarı ile Rolex arasında bir bağlantı kuruluyordu. Ayrıca Hans rakiplerinin çoğunun anlayamayacağı kadar erken bir dönemde ürün yerleştirmenin değerini kavradığı için radyoda ve gazetelerde yüzlerce ustaca hazırlanmış reklam yayınlattı. Bu dahice hamlelerin devamı bin dokuz yüz yirmi altı yılına geldi. Rolex dünyanın ilk ticari olarak satılan tamamen su geçirmez saatini üretti. Hans pazarlama konusunda yine harikalar yaratacaktı. İngiliz kanalını yüzlere geçmeyi planlayan bir kadın duymuştu ve Rolex'in yeni su geçirmez saatini takarak bu kanalı geçmeye ikna etti. Bu sayede Oyster modelinin dayanıklılığı bütün dünyaya duyurulmuş oldu. Soğuk suda on saatten fazla kaldıktan sonra Rolex Oyster tamamen sağlam bir şekilde sudan çıktı. Bu olay Rolex'in yeni ürünü hakkında birçok manşet oluşturdu. Hans daha sonra Rolex bayilerine su geçirmez Oyster saatleri vitrinlerinde gerçek balıkların saatin etrafında yüzdüğü bir balık tankı içinde sergilemelerini söyledi. Bu kaçınılmaz olarak yoldan geçenlerin dikkatini çekti. Rolex tarihindeki bir sonraki büyük kilometre taşı ise sadece beş yıl sonra geldi. Rolex mühendisleri saati otomatik olarak kuran Perpetual Rotor'u geliştirdiler. Hans aynı zamanda dünyanın en ünlü isimlerinin, özellikle de cesurca zorluklara girişenlerin Rolex'i takmasını sağlamayı bir görev haline getirdi. Everest'te yapılan ilk uçuşlar ekip Rolex Oyster takıyordu. Aynı şekilde Malcolm Campbell da bin dokuz yüz otuz beş yılında kara hız rekoru kırdığında Rolex saati kullanıyordu. Bu mükemmel pazarlama stratejisi ve yenilikçi buluşların birleşimi sayesinde Rolex hızla büyümeye ve Popülerleşmeye devam etti. Şirketin kırkıncı yıl dönümü olan bin dokuz yüz kırk beşte Rolex başka bir yenilikle saat dünyasında devrim yarattı. Datejust modelini piyasaya sürdü. Kadranında tarih penceresi bulunan dünyanın ilk otomatik saatidir. Ancak bu duyuru töreninden kısa bir süre önce Hans hayatının başka bir trajedisini yaşadı. Sevdiği eşi Florence bir hastalık nedeniyle hayatını kaybetti. Florence zor zamanlarında hep yanında olmuştu ve bu kayıp Hans için yıkıcı bir dönem olmuştu. on iki yaşında yetim kalmıştı. Şimdi ise altmış üç yaşında çocuksuz bir dul olarak kalmıştı. Saatlerin ustası olan Hans, zamanın ise ustası değildi. Artık kendi ölümü hakkında daha fazla düşünmeye başlamıştı. Bu nedenle sıfırdan kurduğu imparatorluğun geleceğini güvenilir ellerde tutmak için önümüzdeki birkaç yılı plan oluşturmakla geçti. Bu yüzden bin dokuz yüz kırk altı yılında Hans Wilsdorf Vakfı'nı kurdu ve Rolex'teki bütün hisselerini, yani şirketin yüzde yüz sahipliğini bu vakfa devretti. Bugün bile bu kuruluş Rolex'in bütün mülkiyetini ve kontrolünü elinde tutuyor. Vakıf olması nedeniyle şirket değil. Dolayısıyla elde edilen karlardan kurum vergisi alınmıyor. Bunun yerine paranın büyük bir kısmı eğitim bursları ve saat ustaları yetiştirmek için hayır işlerine aktarılıyor. Ancak paranın hayır işlerine gittiği bildirilmiyor. Rolex bir vakıf tarafından yönetildiği için bir hissedarı yok ve mali faaliyetlerini açıklamak zorunda değil. Bu yapı Rolex'in çok yüksek bir gizlilik seviyesi sürdürmesine izin veriyor. Dolayısıyla dünyanın en tanınmış saat markası olmasına rağmen şirketin iç işleri hakkında çok az şey biliniyor. Bu iç işleri şirketin nasıl yönetildiği, kimin yönettiği, ne kadar para kazandığı ve bu parayla ne yaptıkları gibi konuları kapsıyor. Bu nedenle bazıları vakfın yalnızca Rolex'in ve yan kuruluşlarının servetini ve gücünü korumak için akıllıca bir yol olduğunu söyleyebilir. Rolex çalışanlarının da sıkı sıkıya bağlı olduğu gizlilik anlaşmaları var. Rolex binası içinde fotoğraf çekilmesine bile izin verilmiyor. Böylece Rolex gölgede faaliyet gösteriyor. Bildiğimiz kadarıyla Hans bin dokuz yüz altmış yılında hayatını kaybettiğinde Rolex'in yeni sahipleri şirketi güçlendirmeye devam etti. Ancak bin dokuz yüz yetmişlerde daha hassas, daha kolay ve daha ucuz bir şekilde üretilen pil ile çalışan kuartz saatlerin piyasaya girmesiyle birlikte büyük bir zorlukla karşılaşıldı. Bu kuartz saatlerin piyasayı doldurmasıyla birlikte birçok mekanik saat üreticisi iflas etti. İsviçre'deki saat sektöründe çalışan kişi sayısı doksan binden yirmi sekiz bine düştü. Buna rağmen Rolex ayakta kalmaya başardı. iki bin on yedi yılında merhum Hollywood yıldızı Paul Newman'a ait bir Daytona Rolex müzayedede rekorlar kırarak dudak uçuklatan bir fiyata on yedi nokta yedi milyon dolara satıldı. Elbette bir Rolex'e bu kadar büyük bir fiyatı ödemeniz gerekmiyor. Ancak yine de en giriş seviyesi modelleri bile binlerce dolar değerinde. Peki akıllı telefonlarımızda zaten saat varken insanlar neden bir Rolex'e bu kadar para harcamaya gönüllü oluyor? Google'da bu soruyu arattığınızda cevabın oldukça basit göründüğünü göreceksiniz. Rolex'lerin zamanın testine dayanacak kadar iyi yapıldığı söylenebilir. Bu hoş bir duygu. Fakat işin aslı bu kadar basit değil. Uzun ömürlü bir saat için on binlerce dolar harcamanıza gerek yok. Açıkça söylemek gerekirse Rolex sadece bir saat değil, aynı zamanda bir statü sembolü. Aslında New York sokaklarındaki rapçilerden İngiliz kraliyet ailesi üyelerine kadar sayısız ikonik figür Rolex takmış. Bu durum markanın neredeyse evrensel bir zenginlik sembolü haline geldiğini gösteriyor. Bu statü düzeyi Rolex'in kendisini başarıyla ilişkilendirdiği yüksek görünürlüklü pazarlama stratejisi sayesinde kazanılmıştır. Örneğin Rolex hem Wimbledon hem de Formula bir için resmi zaman Zenginlerin izlediği veya katıldığı at binicilik ve golf şampiyonası gibi birçok prestijli etkinliğe sponsorluk yaparlar. Bu pazarlama ve satış stratejileri sayesinde marka dünyanın en değerli markalarından biri haline geldi. Hans'ın erken yaşlardan itibaren karşılaştığı büyük zorluklara rağmen başardığı şey gerçekten inanılmaz ve Rolex'in bu hikayesi hepimiz için şüphesiz bazı faydalı iş derslerine sahip.